Efendim?
Merhabalar Meral Hanım, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler Doğa Hanım. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Ben e, kredi başvurusunda bulunmak istiyordum da.
Tabii, online işlemlerden başvurabilirsiniz.
E, evet evet biliyorum. E, ama benim istediğim meblağ biraz daha yüksek. O yüzden size danışmak istedim.
Tamam, ben şubedeyim. Buyurun gelin, beklerim.
Tamam, süper olur. Ben de yakınlardayım zaten. Geliyorum hemen.
Tamam, bekliyorum.
Görüşürüz. Süper. Daisy, benim işim zaten kısa. Siz arabada beklersiniz, olur mu?
Tamam, bekliyoruz Doğa Hanım.
Tamam.
Daha önce bankamızdan hiç kredi almamışsınız. Başka bankadan kullandınız mı?
Hayır, herhangi bir kredi almadım hiç.
Tamam. İstediğiniz miktarda kredi çıkarabiliriz ama bunun için teminat gerekiyor.
Tamam, ne teminatı?
Ya da bir kefil de olabilir. Eşiniz mesela.
Yok, eşim olmaz. E, eşime sürpriz yapmak istiyorum da.
Tamam. E, o zaman üstünüzde bir mal varsa onu teminat olarak gösterebilirsiniz.
Olur. E, şu an oturduğumuz ev benim üzerime.
Tamam. O zaman biz bir eksper gönderiyoruz. Gelip eve bakıyorlar. Uygun bulunursa geçici bir ipotek koyuluyor ve size kredinizi veriyoruz.
Bir sorun olmaz değil mi?
Hayır, aylık ödemelerinizi yaptığınız müddetçe bir sorun olmaz.
Ay, onu öderim canım.
Tamam. Ee, o zaman ben yarın bir ekip gönderiyorum. Gelip bakılsın. Eğer onaylanırsa hızlıca kredinizi kullandırırız aynı gün içinde.
Tamam, teşekkür ederim. Yalnız arkadaşlar sabah gelmezse çok sevinirim. Eşim evde oluyor. Öğlen gelirlerse çok iyi olur.
Tabii tabii, ben onu not alırım o şekilde, merak etmeyin.
Tamam, çok teşekkür ederim.
O zaman yarın gönderiyorum ben eksperi.
Tamam, süper. Çok teşekkürler.
Tamam. Rica ederim, hayırlı olsun.
Sağ olun, hoşça kalın.
İyi günler.
İyi günler.
Çok açılmışsınız Fatih Bey.
Tamam biz şimdi nasıl toparlarız ona bakalım, bu hal ne?
Fatih, bu alınanların fiyatı normal mi?
Değil abi değil. Bu, e, bu normal olabilir mi ya? Aman sakın babamlar duymasın, vallahi dillerinden kurtulamam. Bakabilir miyim?
Ee, haksız da sayılmazlar be oğlum.
Ya Doğa'yı çok üzdüm, gönlünü almak istedim ama ipin ucu kaçtı yani. Catering'e bakar mısın? Böyle bir şey var mı ya? Buyurun pardon.
Yalnız bu harcamaların ödenmesi ve taksitleri maaşınızda olmaz Fatih Bey. Varsa başka yatırımlarınız, borçları ödemek üzere kullanmanızı öneririm.
Yok. Yok ben bütün yatırımımı bu eve yaptım.
O zaman harcamayı durduralım lütfen.
Tamam. Tamam ben hemen ilgileneceğim bu konuyla.
Peki. Müsaadenizle.
Başka bir şey yoksa bir çıkalım Fatih.
Yok, yok abi. Daha ne olacak ki? Kolay gelsin.
Sana da.
Fatih,
Ha, gel, gel abi gel.
ne yaptın? Babamla konuştun mu?
Yok, ne konuşacağım ki babamla, bir şey mi oldu?
Bir şey değil oğlum. Bu Nursema'nın nikah olayını diyecektim.
Heh, tamam tamam haberim var, geleceğim akşam ben.
Hayırdır sen niye böyle tedirginsin? Az önce Yusuf abiyle muhasebeci de çıkarken yüzlerinden düşen bin parçaydı.
Ya yok bir şey yok abi ya. Genel benim hesapların maliyenin üstünden geçtik bir.
Anladım. Oğlum bak sen bu ara evime bir şeyler aldın. Bir ihtiyacın bir şeyin olursa söyle mutlaka. Benim para falan harcadığım yok. Bir şey lazım olursa aklımda olayım yani.
Hiç. Canım abim benim, iyi ki varsın, hiçbir şeye gerek yok, merak etme.
Efendim?
Doğa Hanım, Meral ben Unitec Bank'tan.
Aa merhabalar Meral Hanım, nasılsınız?
E, Bugün eksperimizin evinizde yaptığı incelemeden sonra krediniz onaylandı. Hayırlı olsun.
Öyle mi? E çok sevindim, süper.
Evet, ben mobil onayınızı bekliyorum hesabınıza aktarmak için.
Tamam, tamam hemen hallediyorum ben. Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederim, iyi günler.
İyi günler. İşte bu kadar. Hoş geldin.
Hoş buldum. Gelmeme bu kadar sevineceğini bilsem daha önce gelirdim.
Gel gel, az önce güzel bir haber aldım da. Sen geç şöyle otur. Çantan yeni mi?
Evet, Mustafa'mın hediyesi. İki modelini de almış. Hangisini beğeneceğimi bilememiş şapşal.
Ciddi misin?
Evet, ne oldu ki?
Ne bileyim. Mustafa öyle çantaya para verecek bir insan değil ya, o yüzden şey yaptım.
Vitrinde gördüm. Mustafa'm da arkamdan bana sürpriz yapmış işte.
Hmm. İyi. Güle güle kullan. Ona da aferin.
Aman sen de Fatih'e aldırıverirsin canım. Sizin elinizin kirine de olsa.
Ay yok ya. Yani ben bu modelleri pek beğenmiyorum. Bana biraz demode geliyor bunlar. Biz de Fatih'le Japonya'ya gidiyoruz. Sakura zamanı. Bizim oyun anneleri her sene gidiyorlarmış. Benim ilk olacak tabii de.
Niye her sene aynı yere gidiyorlarmış? Dünyada görülecek başka yer kalmadı mı?
Hayatım, Sakura biraz prestij meselesi. Böyle multi zenginlerin gittiği bir yer. Özel jetler, uçaklar falan. <laughs> Boş ver ama sen kafanı takma hiç bunlara.
Niye? Sen mi takacaksın?
Ay Nilay, alemsin.
Belki biz de geliriz.
Nereye?
Sakura'ya.
<laughs> Sakura hayatım, Sakura.
Aman işte her neyse.
Neyse. Bizim tur doldu ama ben yine de senin için bir sorarım.
İyi sor bakalım.
Ay Fatih. Benim sana bir sürprizim var.
Ne olur bir şey satın aldım deme bana Doğa.
Dur bir dur ya. Satın aldım evet. Aldım ama ömür boyunca unutamayacağımız bir deneyim satın aldım, tamam mı?
Anladım. Neymiş merak ettim.
Bak. Bak. Japonya'ya gidiyoruz.
Japonya'ya gidiyoruz. Doğa saçmalama.
Ya aşkım ne oluyor ya?
Ben sana çok yakın bir zamanda bunun mümkün olmadığını, tamam mı? Gidemeyeceğimizi ifade ettim değil mi Doğa?
Aşkım bir dur ya, bir sakin ol. Allah Allah. Ya benim hediyem işte. Her şeyi ben karşılıyorum. Bütün seyahati.
Ne demek ben karşılıyorum ya?
E, kenarda birikmiş param vardı işte.
Tamam bırak paran cebinde kalsın ya. İlla gidilecek mi o Japonya'ya?
Ya Fatih, ya bir dur ne olur ya. Ya ben sana sürpriz yapıyorum. Sen niye kızıyorsun ki bana şimdi? Ayrıca senin benim mi var? Ne olur hadi üzme beni ya Fatih.
Bu Giray'ın parası falan değil değil mi?
Ay yok artık saçmalama Fatih ya. İşte benim eski takılarım, kenarda biriktirdiğim paralar falan. Ayrıca sen sorgulamasana ya. Sevinmedin mi?
Yani daha çok şaşırdım hani Japonya'ya bir de.
Tamam. Tamam şu şaşkınlığının yerine artık sevinç alabilir mi? Bak Japonya'ya gidiyoruz diyorum sana ya. Ne olur.
Sabır ver ya.
Ayrıca Mustafa'nın Nilay'a aldığı iki çanta etmiyor bütün masraflarımız.
Ne çantası?
Ay, Mustafa Nilay'a çanta almış iki tane. Daha doğrusu iki model. Görgüsüz. Bugün buraya göstermeye geldi. Ben anlamadım sanki. Ay sürekli benimle yarışacak ya böyle onları göstermeye gelmiş.
Ay. Abim öyle çantaya falan para vermez. Nilay kendi bir şeyler karıştırmıştır.
Nilay'ın karıştırmasıyla olacak şey değil Fatih. Ben bilmiyor muyum ya? Babam bizden kısıyor, Mustafa'ya veriyor.
Yok yok hiç öyle bir şey yok.